Hmm, atmıyor duman ya. Dumanı kesti makine yani.
İşte bu kadar zorlama da o duman çıkarma.
E, bo rölantideyken kapkara duman çıkıyordu zaten makineden. Abi denemeni yaptın geldin, anlat.
Vallahi motor dumandan gözükmüyordu. Kendin gördün. Dumanı kesti. Çeki arttı. İşte bir şey ayarla yapıldıktan sonra daha mükemmel oldu. Yani çok memnunum ben şu anda. Ee, kullandım bayağı güzel. Özellikle dumandan çok şikayetçiyim.
Hı.
Şikayetim vardı, kendin de biliyorum.
Hı.
Motor dumanı kesti. Çeki çok güzel arttı.
Ne kadar artmıştır çekişi?
Ben yüzde elli gördüm ha.
Kaç beygir senin, kaç beygir senin bu makine?
Hakikaten yüzde elli. seksen beygir gücü. Yani bu havada gör sürdüğüm çift'i.
seksen beygir. Neydi bu? D otuz değil mi?
Evet, D otuz hava soğutmalı.
seksen, seksen beygir D otuz değil mi?
Evet, D otuz. Hele çeki çok memnunum. Hakikaten çok memnunum. Hele bu havada Ağustos ayında çift sürmek ölçüm.
Ölçümlerini ne zaman yapıp tasarruf için bize ne zaman bilgi verirsin?
Daha şimdi daha yeni taktık. Daha şimdi on on beş gün içinde belli eder.
Ha, ne zaman bilgi verirsin? Tamam, o zaman onları da bekliyoruz, onları da paylaşırız.
İnşallah. Yalnız hakikaten de çok değişti motor.
Koluna sağlık Mustafa Bey. Hakikaten dediğin kadar varmış.
Abi güle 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 kullan.
Çok sağ olun.
Yani Eskişehir'e geldiğimizde pişman etmedin bizi.
Çok sağ olun. Her zaman yok yok hakikaten sağ olun.
<laughs> Sağ olasın.
Siz de sağ olun.